Ay tüm gün Koç burcunda seyahat edecek. Sessiz ve sakin olmak ne yazık ki zor. Ayın Balık burcunda olmuş olduğu bu yalnız kalma ihtiyacı yerine artık daha dışa dönük, daha agresif, daha güçlü, daha ben buradayım dercesine hareket edeceğiz. Aceleci davranabilir, aceleci kararlar verebilir, aceleci davranmaktan dolayı sakarlıklara maruz kalabiliriz açıkçası. Oramıza, buramıza, kolumuzu, başımızı çarpabilir. Vücudumuzda minik morluklar, ondan sonra ufak çizikler söz konusu olabilir. Yeni tatlara, yeni deneyimlere ve yeni heyecanlara oldukça açık olacağımız bir gün bizleri bekliyor. Ama ve lakin bu kadar hızlı ve bu kadar çabuk davranmak akabinde birazcık daha patavatsızlıkları da, patavatsız davranışları da gündeme getirebilir. Aman ha, öfke kontrolüyle ilgili problemi olanlar bugün dikkat etsinler. Sağa sola çatıp insanların kalplerini kırmamaya özen göstersinler. Fakat benim de ayım Koç olduğu için söylüyorum bunu. Özellikle ayın Koç burcunda olmuş olduğu zamanlarda ne yazık ki göz ağrıları, diş ağrıları, baş ağrıları, migren ağrıları ne yazık ki pek peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Bu yüzden ağrı kesicilerinizi yanınıza almanızda, yanınıza taşımanızda benim gibi böyle probleminiz varsa fayda var. Çok yağlı yiyecekler tüketmeyin. Zira yüzde sivilceler, akneler, bereler oluşabilir bugün özellikle. Bugün hayatınızda yeni bir sayfa açmak, yeni başlangıçlar yapmak için de gökyüzü sizlerin arkasında olacak. Harekete geçmek gerekiyor sadece.